Evet sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Bacaklarımızı kuvvetlendirmek ve kuvvetimizi devam ettirmek için harika bir antrenman tekniğinden size bahsedeceğim. Dev set dediğimiz Giant set olarak literatürde geçiyor. Antrenman programını sizinle şimdi paylaşacağım. Ne işe yarıyor? Özellikle 4 tane egzersizi peş peşe aralıksız yapacağız. Bacakların kuvvetini devam ettirmek, yani dayanıklılık antrenmanları üzerinde etkili olan bir çalışma. Kimler yapabilirler? İşte futbol oynayanlar, yani bacak kuvvetini uzun süre devam ettiren sporcular, işte basketbolcular, tenisçiler benzeri sporları yapan, egzersizleri yapan arkadaşlar bu antrenman tekniğini uygulayabilirler. Ağırlık çalışan kişiler de vücut geliştirmede bacaklarının özellikle kaslarını belirgin hale getirmek istiyorlarsa ayda bir defa ya da 2 ayda bir bu antrenman tekniğini uygulayabilirler. Şimdi 4 tane hareket belirledim. Bir tanesi squat, Smith Machine squat, bir tanesi leg press, diğeri leg extension ve pause squat dediğimiz hareket. Şimdi peş peşe 12'şer tekrar olarak yapacağım. Siz de takip edin. Hangi tempoyu kullanıyorum, hangi aralıkta yapıyorum. Özellikle dayanıklılık antrenmanı olduğu için biraz daha ritmik, tempolu yapacağım. Ağırlıkları mümkün olduğu kadar düşürdüm. 4 set yapacağız çünkü bunu. Toplamda 4 set ve 4 hareket şeklinde yapacağız. Dolayısıyla antrenmanın devam edebilmemiz için, süre yeterli olması için, kuvvetimiz de yeterli olması için bu tekniği uygulayacağız. Şimdi hemen uygulamaya geçiyoruz. Bakın. Evet. Tam kalkmadan yapıyorum. Arka bacaklarım yere paralel olana kadar çömeliyorum. Ve squat'ı bitirdim. Şimdi yürüyerek leg press aletine doğru geçiyoruz. Bu arada biraz bacaklarım rahatlamış oluyor. Evet. Şimdi hemen leg press'e geçtim. Ayaklarımı karşıya doğru koyuyorum omuz açıklığında ve kısa kısa ve seri şekilde dayanıklılık antrenmanı olduğu için arkadaşlar, evet. 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Evet. Bıraktım. Hissetmeye başladım şimdi. Özellikle üst bacak grubunda. Ve leg extension egzersizine geçtim. Pozisyonumu aldım. Ve normalde maksimumda kaldıracağınız kilonun %50'si 60'ıyla bu çalışmayı yapabilirsiniz. %40 da olabilir kuvvetinize göre.
8, 10, 11 ve 12. Evet. Çok yavaş yapmıyorum. Amacım kasları büyütmek, hipertrofi değil. Kas dayanıklılığı ve kuvveti sürdürmek. Dolayısıyla çabuk yapıyorum. Ve şimdi pause squat dediğimiz, tekrar yok, saniyeyle yapacağım. İyice kasların üzerindeki yükü arttırmak ve dayanıklılığımı had safhada, maksimum safhada geliştirmek için bu egzersizi yapıyorum. Bakın, squat pozisyonu aldım. İyice çömeldim ve bekliyorum. Evet. Yaklaşık bir 15 saniye kadar bekleyeceğim. Şimdi 3 tane hareketi 12 tekrar yaptığım için bacaklarım zaten kasıldı ve özellikle yanmayı hissediyorum. Evet. Aynı zamanda yaralanma, sakatlık riskini de aza indiriyor bu egzersiz ve tamamlarsanız bu seti. Ve toparlandım. Of, inanılmaz derecede etkili bir antrenman tekniği. 4 hareket yaptım üst üste. 3'ü tekrar sayısı, birisi saniye hesabıyla yaptık. Bu bir tur oluyor, yani bir set oluyor. Bunu 4 set yapacağız arkadaşlar. Mümkünse antrenmanın başında yapın. Dinlenikken yapın. Taze enerjinizi <coughs> bu programa uygulayın. Sonra yine üst gövdeyi çalışabilirsiniz veya bir kardiyo çalışmasıyla bitirebilirsiniz. Ben birazdan 20-25 dakika koşacağım ve bacaklarımı iyice çalıştırmış olacağım. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da lütfen abone olun. Hepinize teşekkür ederim.